Uzaklardaki Baloncuk Ormanı'nda, havada süzülen rengârenk baloncuklarla yaşayan bir minik vardı. Adı sadece Renk'ti. Çünkü kendisi hiç kimsenin sahip olamadığı özel bir yeteneğe sahipti. Hangi duyguyu hissederse vücudu o renge bürünürdü. Neşeliyken sarı olurdu. Üzgünse maviye dönerdi. Kızınca kıpkırmızı. Merak ettiğinde ise yeşil olurdu. Bir gün ormanda renkler yavaş yavaş solmaya başladı. Çiçekler gri, ağaçlar mat, baloncuklar saydam olmuştu. Hiç kimse nedenini bilmiyordu. Küçük Renk hemen en parlak halini alıp ormanın en yüksek tepesine tırmandı. Kalbi heyecanla atarken yeşil parladı. Oradan tüm ormana seslendi. Ben duygularımı paylaşacağım, renklerimizi geri getireceğim. Ve birer birer en güzel anılarını hatırlamaya başladı. İlk kez salıncağa bindiği gün turuncu oldu. Doğum gününde aldığı kek pembe parladı. Arkadaşının ona sarılması mor ışıldadı. Her anı ormanda yeni bir renk yarattı. Çiçekler açtı, ağaçlar canlandı, baloncuklar gökyüzüne neşeyle süzüldü. O günden sonra Baloncuk Ormanı'nda bir kural ortaya çıktı. Renklerini saklama, paylaş ki dünya canlansın. Ve Küçük Renk o ormanda duyguların kahramanı olarak yaşamaya devam etti.